Dinle. Bir haberim var. Bir iş oldu okulunda. Bir işe geldi. Bir şeyle konuştum. Adamda şey olmuş, Covid-19 olmuş. Koronavirüs olmuş adamda. Ben de bugün bakamadık. Boşaca çıkmış adam. Ben de korktum için onunla. Şey oldu. Maskemiz yoktu o zaman zaten. Sonra o kadar sonra. <clears throat> Evet, biraz bekledim de. Yani cam aynen gelmiş zaten. Sakalım çıkmış lan. Diyecektim. Konum bu değil. Ben de büyük ihtimal bir koronavirüse yakaladım onu benim. Ama yiyeyim. Yiyeyim. Ama yakaladım yakamadım ama yine maske takacağız. Yani ben söyleyeceğim zaten 2-3 gün belki gitmem okula gidemem. Evde kalacağım. Bilmem. Evet, akşam onu diyecektim. Like atın, abone olun, yorum yapın.